Melih Altınok, Trump, Cohen'ın kehaneti mi yoksa? Bu hafta Amerika'nın yeni başkanı Donald Trump kadar olmasa da dünyada adından çok söz ettiren bir Amerikalı daha vardı. Trump seçildikten 3 gün sonra hayatını kaybeden Leonard Cohen. Çoğumuz onu Dance Me to the End of Love gibi parçalarıyla hatırlarız ama ben Cohen'ın ölüm haberini alınca aklıma politik parçalarından biri geldi. Trompet girizgahının ardından Demokrasi Geliyor Amerika'ya dediği Democracy isimli şarkısından bahsediyorum. Geliyor o Amerika'ya öncelikle en iyiyle en kötünün beşiğine. Burada o sahip oldukları yerde makineleştirip değiştirdikleri, ruhsal doyumsuzluk içine düştükleri yerde geliyor buraya. Ailenin dağıldığı ve yalnızca kalbin pek ciddi bir biçimde açılması gereğinin söylendiği mekana. Demokrasi geliyor Amerika'ya. 90'larda söylediği demokrasideki bu eleştirel tavrın aynı parçanın sonunda şöyle açıklıyordu Cohen. Duygusallaştım, anlıyorsunuzdur beni. Seviyorum bu ülkeyi ama olanlara dayanamıyorum. Ne soldayım ne de sağdayım, bu gece sadece evdeyim. Şu ümitsiz küçük ekranda kendimi kaybetmekteyim. Fakat zamana karşı dayanıklı o çöp poşetleri kadar da inatçıyım. Tutuyorum bu küçük yabani buketi dönmüş olsam da ben hurdaya. Demokrasi geliyor Amerika'ya. Cohen gözlerini kapamadan önce Kanada'dan göçüp geldiği ve memleket seçtiği Amerika'nın yeni başkanını ve eski şarkısını düşünmüş müdür acaba? Çünkü Trump'ı tıpkı şarkısında bahsettiği gibi ne sağdayım ne soldayım bu gece sadece evdeyim diyenler, apolitikler, onun gibi sitemden bıkanlar getirdi Amerika'nın başına. Olur ya da olmaz ama ilk kez ülkede Cohen'ın haklı olarak yakındığı müesses nizamın bir adım bile olsa yerinden oynatılabileceği umudu doğdu. Eminim düşündüyse bile söyleyecek cesareti bulamazdı. Çünkü bugünlerde Amerika entelijansiyasına Robert De Niro'nun Arnold Schwarzenegger'e yaptığı gibi insanların yakasına yapışıp Trump'ı sevip sevemediğini söyle hemen diyen entel zorbalar hakim. Ki düne kadar Amerika'nın dünya üzerindeki savaş ve sömürü mekanizmasına karşı olduklarını söyleyenler de yine aynı entelektüellerdi. Aynen her şeyin karşıtını o diye ne güzel yedirmişler bize yıllarca, değil mi? Yoksa bu kadar sevebilir miydik Cohen'dan ayırmadığımız De Niro'yu diğerlerini? Bana sahtekarlığın resmini yapar mısın Hillary? Obama gider ayak insanlara popüler görünmek ve başarısızlığını unutturmak için öptüğü bebek fotolarını Instagram hesabında ikiye katlar da Bayan Hillary boş durur mu? O da hemen resme yüklendi. Senaryoya göre Hillary Hanım başkanlığı Trump'a kaptırdığı günün ertesinde ormanda gezintiye çıkmıştı. Korumaları yoktu sanki. Yanında sadece köpeği ve tabii yüzündeki takma gülümsemesi vardı. Şans bu ya, o ıssız ormanda sırtında bebeği olan bir anne de gelip kendisiyle fotoğraf çektirmişti.
Alın size pis Trump karşısında yalnız ve onurlu Amerika'nın resmi. Tabi yerseniz. Dün Daily Mail medyaya servis edilen o fotodaki kadının bir yabancı olmadığını, Hillary Clinton'la daha önce yan yana gelip çalıştığına dair fotoğraflar yayınladı. Buyurun buradan yakın. Türkiye'ye gelen Alman bakanın üstünü iyi arayın. PKK Mardin Derik'te Kaymakam Muhammed Fatih Safi Türk'ü bombalı saldırıyla şehit etti. Örgütün Almanya'da yayın yapan Yeni Özgür Politika isimli gazetesi dün kullandığı korkunç resmin üzerine şu manşeti atmıştı. Kayyumun makamı başına yıkıldı. Skandala Twitter'dan isyan eden şair İzzet Yaşar'ın önerisi bence göz ardı edilmemeli. Bu haberin çıktığı gazete Yeni Özgür Politika, yayımlandığı ülkenin Dışişleri Bakanı Steinmeier Salı günü Türkiye'ye geliyormuş. İyi arayın üstünü. Melih Altınok, Sabah.